Değerli arkadaşlar, sevgili gençler, üçüncü sağlık haberiyle karşınızdayız. Ba'de selâseti sinine, 3 yıl sonra, sinin yılın senetünün çoğuludur. Ba'de selâseti ve ba'de selâsi sinine, 3 yıl sonra, min bit başlamasından, tefeşşihi yayılmaya başlamasından 3 yıl sonra, tefeşşe yayıldı demek, mastardır bu. Es-sıhhatul alemiyetü yani Dünya Sağlık Örgütü demek bu. Tetevakkavu bekliyor. İntihae sona ermesini, bitmesini, vebâi salgınının, korona salgınının bitmesini bekliyor, umuyor. Hazel ame bu yıl. Tevakka bekledi. Müdiru umdu. Umduğunu açıkladı yani. El âmü, müdirül âmü genel müdürü limunazzameti örgütüne ait, örgütünün diyeceğiz. Es-sıhhati sağlık, el alemiyeti Dünya Sağlık Örgütü Genel Müdürü tevakka umduğunu açıkladı. Kimmiş bu? Tedros Adhanom Ghebreyesus, okuyamıyorum. İntihae biteceğini, ha caihati salgınının, caihe salgın demek, pandemi salgınının, korona salgınının biteceğini umduğunu açıkladı. Hilale içinde, ami yılı 2023 el cari içinde bulunduğumuz 2023 yılı içinde. Ve gale dedi fi kelimetin bir konuşmada el kahe yaptığı, yaptı demek ama yaptığı diyeceğiz. Yaptığı el isneyn pazartesi günü yaptığı bir konuşmada dedi. Akibe akabinde tekrimihi ağırlanmasının, yani ağırlanmasının, onurlandırılmasının akabinde fi Cemiyet Üniversitesi'nde Michigan el Amerikiye Amerikan Michigan Üniversitesi'nde ağırlanıp onurlandırılmasının akabinde pazartesi günü yaptığı konuşmada dedi. İnnehu o vâsikun emin olduğunu söyledi. Bakın söyledi diyeceğiz o zaman, buraya bağlayacağız. İnnehu o vâsikun emin olduğunu söyledi. Neden emin? Şimdi açıklıyor.
Bi enne caihate korona, korona salgınının bakın setentehi biteceğinden emin olduğunu. Biteceğinden emin olduğunu. Setentehi bitecek ama biteceğinden diyoruz. Hazel ame bu yıl sona ereceğinden emin olduğunu söyledi. Ve huve o me seyüeddi. Ve huve o me bir şeydir. Bakın seyüeddi sebep olacak bir şeydir. İle tehalli vazgeçmeye, bırakmaya, an anzimeti ne diyelim sistemlerinden et-tavari acil eddevliyeti uluslararası acil tedbirlerden vazgeçmeye yol açacak bir şeydir. Elleti furidat konuldu, konulan diyeceğiz. Konulan, furidat konuldu, konulan li mükafehati mücadele için el vebai veba ile yani salgınla mücadele için konulan, zorunlu tutulan uluslararası acil tedbirlerden vazgeçmeye yol açacak bir şeydir. Ve edaf şunu ekledi. Vesikun ben eminim. Ene vesikun demek bu. Ben eminim. Bi ennene biz fi merhaleti dönemindeyiz. Fi merhaletin me bir dönemde olduğumuzdan eminim. Hilale içinde hazel ami bu yıl içinde evet bu yıl içinde bir aşamada olacağımızdan eminim. Senekün olacağız kadirine kadirine alel kavli demek söyleyebileceğiz demek. Söyleme gücümüz olacak. Söyleyebileceğiz. İnne korona intehet bitti. Koronanın bittiğini söyleyebileceğiz. Yalnız şu senekünüden itibaren burasını şu merhaletine sıfat yaparsak koronanın bittiğini söyleyeceğimiz bir aşamada olduğumuzdan eminim. Koronanın bittiğini söyleyebileceğimiz bir aşamada, merhalede olduğumuzdan eminim dedi. Kehaleti durumu gibi tavari'i Acil durumlar sıhhiye sağlıkla ilgili amme genel sağlık acil durumları gibi, genel sağlık acil durumları gibi koronanın bittiğini söyleyebileceğimiz bir aşamada olduğumuzdan eminim. Şimdi tüsiru kaleken evliye mentehet ki tüsiru tüsiru oluşturuyor ama oluşturan diyeceğiz. Kalekan endişe oluşturan. Endişe oluşturan. Devliyen devletler bakımından yani uluslararası açıdan endişe oluşturan genel acil sağlık durumu gibi sona durumu olarak genel sağlık acil durumu olarak koronanın bittiğini söyleyebileceğimiz bir aşama. Uf. Ventehet bitti. Yine bittiğini kecaihatin bir pandemi olarak, bir salgın olarak sona erdiğini söyleyebileceğimiz bir aşamada olduğumuzdan eminim. Evet, böyle tercüme edersek arkadaşlar biraz karışık oluyor, görüyorsunuz. Biraz cümleleri parçalamak gerekiyor. O zaman ben şöyle parçalayarak bir tercüme edeyim. Ene vâsikum, ben eminim, innena biz fi merhaletin be bir aşamadayız. Hilale aşamada olacağız. Hilale hazel ami bu yıl içinde. Senekûne olacağız. Kadirine alel kavli. Söyleyebilecek durumda olacağız. Neyi? İnne korona intehet. Koronanın bittiğini, kehaleti durumu gibi bir durum olarak, vaka olarak, tavari acil vaka, sıhhiye amme genel acil sağlık vakası olarak tüsiru, bakın sıfatı devam ediyor. Tüsiru kalekan endişe oluşturan, devliyen uluslararası açıdan endişe oluşturan genel acil sağlık vakası olarak sona erdiğini söyleyebilecek durumda olacağız. Ventehet bittiğini, sona erdiğini, kecaihatin bir salgın olarak bittiğini, sona erdiğini. Ceet geldi tasrihatü açıklamaları Ghebreyesus bittezamünü aynı zamanda geldi. Ma'mururi geçmesiyle seles senevetin 3 yıl geçmesiyle aynı zamana rast geldi.
Ala bidayeti başlangıcından üzerinden, başlamasının üzerinden tefeşşi yayılması virüs, korona, koronavirüsün yayılmasının başlangıcının üzerinden 3 yıl geçmesiyle aynı zamana rast geldi. Havlel alemi dünya çevresinde. Mütesebbiben sebep olarak, mütesebbiben sebep olarak fi melayini milyonlarcası el vefeyati milyonlarca vefata ölüme vel isabeti ve yaralanmaya sebep olarak. Ve eşare hilale ve eşare işaret etti hilale kelimeti konuşması içinde elleti nüşirat yayınlanan, bakın nüşirat yayınlanan diyeceğiz. Abra Twitter, Twitter tarafından yayınlanan konuşması içinde işaret etti. Neye? Şuna. Ennehu o fi 11 Maris Azar 11 Mart 2022 tarihinde Alenet ilan etti. Munazzametü Es-Sıhhati Sağlık Örgütü El Alemiyeti Dünya Sağlık Örgütü ilan etti. Li evveli merratin ilk defa ilan etti. Duyurdu. Ennet tefeşşi yayılma el alemiye küresel yayılma, küresel yayılma li firusi korona koronavirüsüne ait küresel yayılma. Böyle çevirmeyeceğiz tabii. Koronavirüsünün tüm dünyadaki yayılması, tüm dünyadaki yayılması yümkünü vasfuhu. Yümkünü vasfuhu bi ennehu cahil. Yümkünü vasfuhu. Evet, nitelendirilebilir, yayılması nitelendirilebilir. Yümkünü vasfuhu demek, nitelendirilebilir. Nitelendirilmesi mümkündür. Bi ennehu olduğuna caihatün bir salgın, pandemi olduğuna ilişkin yönelik nitelendirmesi mümkündür. Yani pandemi olduğuna ilişkin pandemi olarak nitelendirilmesi mümkündür. Vasifen nitelendirerek, vasıflandırarak, betimleyerek tilkel lahzate o anı bi enneha kânet bi enneha o kânet idi baligate el ehemmiyeti son derece önemliydi.
Son derece önemliydi. Ve lefetet çekti, lefetet çekti, intibahe dikkatini vesaili araçlarının el ilami basın el alemiyeti küresel basın araçlarının dikkatini çekti. Yani bu vasıflandırma CIH pandemi olarak vasıflandırması o an o son derece önemliydi. Çünkü uluslararası basın araçlarının dikkatini çekti. Fil mukabile buna karşılık nevvehe atıfta bulundu Gonsus ile ennel aleme dünyanın yaşadığına, bak yayışı yaşadığına, dünyanın yaşadığına, haliyen şu durumda, şu anda, vakten bir zaman, eftale daha iyi, bir kesirin çok çok daha iyi, eftale bir kesirin, eftale daha iyi ama bir kesirin derseniz çok daha iyi bir zaman yaşadığına, mukaraneten kıyasla, bil feterati dönemlere, es-sabikati geçen dönemlere, lil vebai veba için, salgın için. Böyle çevirmeyeceğiz tabii ki. Salgının geçmiş dönemlerine, önceki dönemlerine kıyasla, salgının önceki dönemlerine kıyasla çok daha iyi bir vakit geçirdiğini, yaşadığını atıfta bulundu. Ve tebea konuşmasına şu şekilde devam etti. Sözlerine şu şekilde sürdürdü. Li evveli merratin ilk defa, li evveli merratin ilk defa esbaha haline geldi, oldu. El adedu sayı, el üsbü'iyyü haftalık sayı. Li ait bakın, el vefeyat ölümlere ait. El mübellegi bildirilen anhe, evet anhe o vefeyata gidiyor. Yani bilgi verilen ölümlere ait haftalık sayı, haftalık bildirilen haftalık ölüm sayıları demek. Ölüm sayıları esbaha oldu. Esbaha oldu. Ekalle daha az oldu. Azaldı. Daha azaldı. Daha mimme kâne aleyhi. Yani kâne ide aleyhi önceki durumundan daha az hale geldi. İndeme ınca ıdığında İstahdemet kullandı. Kullandığında, kullandığı zaman munazzametü örgütü es-sıhhati sağlık el alemiyeti Dünya Sağlık Örgütü kullandığı zaman neyi? Li evveli merratin ilk defa kullandığı zaman neyi? Kelimete kelimesini caihatin caiha pandemi demek. Yani küresel salgın, salgın hastalık demek. Pandemi kelimesini ilk defa kullandığı zaman lil işareti işaret etmek için ila intişari yayılmasına el virusi virüsün yayılmasını işaret etmek için caiha pandemi kelimesini ilk defa kullandığı zaman haftalık ölüm sayıları azaldı. Evet, TRT Arabi vekalet diyoruz ve haberimizi bitiriyoruz. <clears throat> بعد 3 سنين من بدء تفشيه الصحة العالمية تتوقع انتهاء وباء كورونا هذا العام. توقع المدير العام لمنظمة الصحة العالمية تيدروس أدهانوم غيبريسوس انتهاء جائحة كورونا خلال عام 2023 الجاري. وقال في كلمة ألقاها الاثنين عقب تكريمه في جامعة ميشيغان الأمريكية إنه واثق بأن جائحة كورونا ستنتهي هذا العام، وهو ما سيؤدي إلى التخلي عن أنظمة الطوارئ الدولية التي فرضت لمكافحة الوباء. وأضاف: واثق بأننا في مرحلة ما خلال هذا العام سنكون قادرين على القول إن كورونا انتهت كحالة طوارئ صحية عامة تثير قلقا دوليا وانتهت كجائحة. جاءت تصريحات غيبريسوس بالتزامن مع مرور 3 سنوات على بداية تفشي فيروس كورونا حول العالم، متسببا في ملايين الوفيات والإصابات. وأشار خلال كلمته التي نشرت عبر تويتر إلى أنه في 11 مارس آذار 2020 أعلنت منظمة الصحة العالمية لأول مرة أن التفشي العالمي لفيروس كورونا يمكن وصفه بأنه جائحة، واصفا تلك اللحظة بأنها كانت بالغة الأهمية ولفتت انتباه وسائل الإعلام العالمية. في المقابل نوه غرينسوس إلى أن العالم يعيش حاليا وقتا أفضل بكثير مقارنة بالفترات السابقة للوباء، فتابع: لأول مرة أصبح العدد الأسبوعي للوفيات المبلغ عنها أقل مما كان عليه عندما استخدمت منظمة الصحة العالمية لأول مرة كلمة جائحة للإشارة إلى انتشار الفيروس. trtarabi وكالات. إلى اللقاء إن شاء الله.